Bazı hikayelerin kahramana ihtiyacı yoktur.
Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Doğal afetlerde, zorlu coğrafyalarda, olağanüstü şartlarda hep orada olan birileri var. Farklı yerlerde, farklı yüzlerde, farklı hayatlarda olsalar da aynı amaç uğrunda, aynı dayanışma ruhuyla hep orada olan birileri var. Mücadele azmini ayakta tutan, umudu yaşatan ve en kritik anlarda hep orada olan birileri var. Bazı hikayelerin kahramana ihtiyacı yoktur. Bazı hikayeler başlı başına kahramanlıktır. Fedakar UMKE gönüllülerine iyi ki varsınız.